Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Windows 11'de Valorant hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Valorant'ın öncelikle sunucu durumunu kontrol edin. Sunucuda herhangi bir problem var mı yok mu, bunlara bakıyorsunuz. Valorant istemcisini kapatıp açın. Bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Vanguard'ı silip yeniden yükleyin. Modemi kapatıp açın. Güvenlik duvarına geçiş sürelerini kapatın. Güvenlik duvarı gibi özellikler açıksa ya da sistem koruması, bunları kapatın. Valorant'ı silip yeniden yükleyin. Onun dışında Valorant açılmıyorsa Valorant'ı yönetici olarak da çalıştırabilirsiniz. İnternet bağlantınızı da kontrol edin. Cihazınızı kapatıp açın. Bunları yaptığınızda Windows 11'deki Valorant hatasından kurtulmuş olacaksınız. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları teker teker takip etmeli ve uygulamalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.